Onları hatırlatıyor bana. Hi ha ha ha. <laughs> Aklıma gelmedi geri sarmam. Canlı yayın. Kayrati. Krati. Lan. Şunu çağırsam iyi olacak. Hatta onu da değil ya, dur. Bunun dayanıklılığı daha yüksekmiş. Bunun sessizliği daha yüksekmiş. Yakın çevre, yakın çevredeki. Ha, düşmanları, hayvanları. Şimdi fark ettim. Sadece hayvanları şey yapıyormuş. Hızı ve sessizliği daha yüksek diye onu alacaktım. Dediklerini duydum. Ufak bir şımarmış olabilirim. Şımarmış mı? Niye şımardın? Şımarmak ne için? Ben seni mi övdüm arada ya? Maske tepede orta şu adamdaymış. Bizim hayvanı görmüşler. O yüzden saldırıyorlarmış. Tepeye çıkmam lazım. Karşıda gördüm. Ha, bu sessizce öldürüyor diğerlerini. Bak gene gidiyor birini öldürmeye. Beni hala keşfetmediler ama şöyle üst kata çıkarsam. Lan dur dur dur. Ben onu buradan vuramam. Çık yukarı. Bizim kurdu yediler. Abi bu da hep he he diyor. Diyebilir, öyle gülüyormuş demek ki. İnan bana random atmasından çok daha iyidir. Ben de random'u sevmiyorum. Dur ya, şunu çağıralım. La karşıya geçiş yok mu şuradan? Var herhalde, dur. Asıl o he he diyorsa ve gerçekten gülerek he he diyorsa ne mutlu bana. Birini güldürebiliyorum demektir. Zaten gözüktük, dal üstlerine. Ne geliyorsun oğlum? Bu da sanki bizi öldürebilecek.
Ha, burada mıydı maske? Aa, bu maske şey maskesi. Gökyüzünden şey düşüyordu. Abi bana Titan diyebilirsin. Ve Titan daha iyi. Aha, yanıyoruz. Başarılı 100 mesaj aldım bugün. Restream bizi baş kutladı. Ne bileyim, şımardım işte, övmüş gibi oldun gibi. Sanki sırayla sen düzenledin. Moderatörüm ya da sıkı destekçimsin. Allah Allah. Şimdi ben VC'yi yakmak. Ondan aldığımız oku ona sapladık. Maskeyi alıp aşağıya atladık. Sen öğrencisin. Senden olmaz. Öğrencilik işlemlerin daha kolay bir hale geldiği zaman destek çıkmak isteyenlere hayır demiyorum ben. Ay. Korkudan F'ye basıp öldürdüm. Ha, mağaradan kaç diyormuş. O yüzden kimseyi öldürmeye gerek yok aslında. O yüzden üst kata çıkış yolunu bulup çıkabilirim. <laughs> Bu sefer Titan şeye güldü. Çıkış nerede diye şöyle baktım. Şundan yiyelim, uça uça çıkalım diyecektim. Lan dur. Aha, tamam. Valla hiçbiriyle uğraşamam şu an. Hadi gidelim. Oo. Şurada merdiven gördüm. O dönemdekiler gelişmiş de merdiven yapmış. Allah net ye. F ile öldürdüğüm zaman eşyalarını otomatik topluyor düşmanların. O yüzden bu eşya dolu dedi. Beleş hayır demeyiz. Benim aslanımı kim öldürdü lan?
Aa, vuramıyorum. Kolsuz oldum. Abim ben derse kaçayım artık. Bizimkiler <laughs> dolanıyor etrafta. Gelirim bir ara yine canlı yayına. Yeniden iyi yayınlar sana. Allah'a emanetsin. Sen de Allah'a emanetsin. İnşallah hakkında hayırlısı olur diyeceğim de her zaman zaten hayırlısı oluyor inşallah. Çok üzülmeden hayırlısı olur diyelim. Şu taraftan kaçalım. Buradan orayı ip atabilir miyim? Denemeden bilemeyiz. Aha attım. Attım ama tutmama izin vermedi. Aşağı geri düşmemişimdir inşallah. Yani mağaranın içine. Ben içeri düştüm herhalde ya gene. Bir çıkalım bakalım yukarıda ne varmış. Mesela burayı niye böyle yapmışlar? Neyse şu tarafta bir tane ara delik vardı. Üst katta mıydı acaba? Oradan ben geldim. Lan yolu bulamıyorum. Ha şu ateşten atlamıştım. Şu aradan girmiştim. Şu merdivenden çıkmıştım. İnşallah abim görüşürüz sonra. İnşallah geri gelirsiniz arkadaşlar mesaj yazmaya. Siz gelmezseniz kimse gelmez mantığıyla devam ediyorum yayınlara. Mağara ayısı mevcut değilmiş. Yeni fark ettim. Bir tane mağara ayısı bulsam iyi olur. La çık. Vay ehe. Lan niye dalga geçiyorsun? Gülüşüyle. Sopa istiyorsun ha. Ben buraya nereden girdim ya? Titan hiç olmazsa o gülebiliyor. Şimdi ben köye dönmek. Görev bitti. Efendim hoş geldin. Han Bey. Akşam oldu ya. Mola vereceğiz biz şimdi. Tam zamanda geldin.
Sen gitmek ama getirmek kredi maskesi. Kaçıyor.
Krati.
<laughs> Abi YouTube'da yorum yazılmıyor. Ben de TikTok'ta geldim. Nasıl YouTube'da yorum yazılmıyor?
Bare.
Üstüne işiyor lan.
Krati duaya.
Bateri krediden korkmak, yakında o hayvan terbiyecisinden korkmak.
Machi. Guarpati duaya.
Nedir bunların pislerle şeyi? Kanka diğerleri nasıl yazıyor? Titan bir mesaj at bakayım.
Aura. Rasquawasa.